Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lanetli Bebek oynuyoruz. İlk, ön- ilk önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Geçiyoruz. Geçiyoruz. En son dünyalar çarpışıyor da kalmıştık. Hadi başlayalım. Bu bölümün adı da doktormuş. Aşağıda yazıyor. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Bitki bitki. Oha, yerler sallanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Bilmiyorum ben dualar. Tamam, son iksir tarifi de keşfet. İksir hazırla. Ya sizi ben ya. Korktum ya. Aga be aga. Herkes şeklini aldı lan. Bu normal bu iki iki böyle iki böyle bölme işareti olmuş mavi. Bu da yıldız. Bu çiçek olmuş, bu çiçek. Bu da yıl, bu yıldız. Bölme işaretini koyuyoruz. Orada ben bu iki sihir sarı ediyor. Hadi diyor. Şimdi böyle akçak, akçak, akçak. Heh, kazan, kazan. Şimdi bibero hazırlıyoruz. Ha, kalp yoksa da. İyi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elham. Jüpiter gezegeni gibi dö- dönüyor lan. Jüpiter gibi. Gel senin bebeğim, senin ateşin bitmeden. Şuraya bir yıkalım. Ben biliyorum oyunu. Bu bölümünü yani. İç. İç. Gel seni ayaklarının altına alırım. Tövbe. Orada müzik telifli. Müzik telifli mi bilmiyorum. O yüzden sesi kapatacağım. Ya telifli diye korkuyorum. Sesi sıfırlıyorum ben. Beni duyuyor musunuz? Birazcık açılan, beni duymanız lazım. Şimdi tövbe. Telif gitti. Telif gitti. Ben bilmiyorum. Telifli mi değil bu müzikler, telifli mi değil mi? Ben bilmiyorum.
Burası değil. Allah kahretsin, jumpscare yiyeceğiz. Emine ben niye kendim kontrol edemiyorum? Gel. Ye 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 ye. Çok şükür. Abra abrakadabra ben yaptım. İyi. Şimdi. Şu gıcıklık her zaman bana oluyor. Dur. Dur sıra sıra. Sıra sıra. Evet dur sıra sıra. Sıra. Dur sıra sıra arkadaşlar. Bunu birkaç tane yapmamız kullanmamız lazım. Ya of. Hızlı olamıyorum. <coughs> Ya senin senin ben ta şalteri kullanıyoruz. Bu küçük çekirdeği de buraya koyacağız. Ama maalesef. Dur, burada ne yazdı? Dünya kapısı. Dünya kapısı mı? Sen nereden biliyorsun acaba? Sen nereden? Şalteri kullan. Bilmem ne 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 ne. Halkaları hızla. Nasıl hızlıyım ya? Enemy. Daha da çok P K X oyunun gelmesini istiyorsanız. Dur. Hız yapamıyor muyuz oyunun hızını ya? Allah kahretsin. Oyunun hızını yapamıyoruz. Dur. Bebek göremez. Durun.
Dur, sıra sıra gideceğiz arkadaşlar. Birincisi bu. Dur, ben anladım. Doğru sıralayacağız ya. Ananı. Çok şükür. Bebek gülü bir bak. Belanı versin. Ben bu bölümde korkuyorum, altıma yapıyorum. Aşağıdan şimdi şey. Arkadaşlar bebeğin canavara dönüşmesine beş dakika kaldı. beş dakika. Ananı. Altıma yaptım. Gel doktorcuk, doktor. Şimdi bismillah. Burada bebek çıkacak bak. Buraya gideceğiz herhalde, değil mi? Buraya gideceğiz herhalde. Jumpscare hazır olun ve arada arkadaşlar hazır olun. Hazır. Sesi soluğum çıkmıyor değil mi? Ben korktum. Canavara dönüşecek abla. Aa, ben korkuyorum. Öldürsün beni. Altımı yapıyorum ben bu bölümde. Ne yapmam gerek benim zaten. Bebek zaten şey gitmeme izin vermiyor. Uya, uya. Orada arkadaşlar gözler, gözlerimi kapalı yapıyorum. Altıma yapıyorum. Ah, jumpscare hazırım. Gel ben öldür. Kudur. Ya ben oraya gidince niye direkt alıyorsun zıplay gibi, Allah aşkına Süper Mario. Bak şey gidiyorum, zıplay gibi alıyor bebek üstüme. Gitmeme izin vermiyor. Bakın. Bakın. Yani bebek şey gibi. Gel Allah belanı versin beni. Bak gidirmiyor, zıplay gibi atlıyor hemen. Ben buraya ne yapacağımı araştıracağım. Dur. O yola değil. Bu yolda. Emne, Emne, Emne. Ha, unutmuşum. Dur. Allah senin bin bela belanı versin. Oyun al.
Bir dakika. Arkadaşlar, maalesef ağzına yaptığım reklamları çarpı koymadığı için maalesef yapamadım. Durun. Tamam, dur. Maalesef onların yüzünden, onların yüzünden o lanet olası şeyler reklamlar çarpı vermediği için tekrar başma, başlatmak zorunda kaldım. Neyse, biz bunu boş verelim. Biz pembeyle ve şey karıştırıyorduk. Ha, şimdi karıştıracağız. Karışım hazırlıyoruz. Orada şu bebek bize kovaladığı zaman ne yapacağımı öğrendim. Artık e, biz şeye gidecekmişiz, kütüphaneye. Göstereyim size. Bak burada buraya gidip oradaki kapıya gidecekmişiz. Böyle olacakmış yani. Neyse, biz tekrar hazırlayalım. Bebek. Bebeğin ateşi sönmeden hemen şu şeyi yakalım. Müzik telifli mi? Müzik telifli mi? Bismillah zaten. Ya senin ya. Bir şey yapsak yaranamıyor. Korkudan yani artık başa alacağım şeyi. Jumpscare geliyor deme. Demeyi unutmuşum arkadaşlar. Zamanımız tükenmeden hemen bebeği bunu vermemiz lazım lanet olası. Bebek. Abrakadabra ben yaptım yine. Ben bunun sıralamasını anladım. İyi. Umarım şey yapmaz, acımaz. Ha, sıralama.
Allah'ım ya. Çekirdeği niye alıyoruz biz Allah aşkına? Arkadaşlar orada şey hazır olun. Bismillah. Hemen kütüphaneye buraya. Hmm. Hah. Hah. Çok şükür saniyeyle bir şey geldi. Ya. Hadi be dur. Seni beklemek zorunda. Bismillah. Hah buradan. Eksik parçalarını yerleştireceğiz. Muhafız tutuyoruz. Çekirdeğe bağlı. Çekirdik çekirdik çekirdik. Çekirdik. Mukurtuk. Ne korkmana gerek yok benim canımın içi. <coughs> Ya yerleşen. Ya. Newt'e verdim ama Newt dur. Yapmak için basıyorum iki saattir orada. Hı.
<laughs> Oyunu umarım bitiririz. Newt. Allah. Koyalım bari yerine be. Ben niye yavaşım ama? Ben niye çok yavaşım orada? Kaplumbağa kadarım ben. Dur. Durun bekliyorum. Bebek gelsin ondan sonra edeceğim. İki saatte bir geliyor bu. Gel artık. Arkadaşlar korkudan ne yapacağımı bilemiyorum. Aa. Ne tutuyormuş, ben mal mıyım lan? İyi. Olamaz. Olamaz. Uy, Jüpiter gibi dönüyor Jüpiter. Hu, aman. Aman kırdık kapıyı hayvan oğlu hayvan bebe. Anne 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 anne. Öldü. Öldük mü lan biz? Bismillah. Ne oldu bakalım. Newt. Bunları mı da görecektik? Niye? Newt senin ben. Dur Newt'i tak. Newt'i takacağım. Ama Newt'i. Tamam. E ne yapacağım? Görev de yazmıyor. Aşağı mı ineceğim? Anladım. Amanin geliyorlar. Geliyorlar. Newt. La bela. İyi. Oha altın. Altın. Bismillah. Bismillah. Göz gibi açıldı kapandı. Ne oluyor? Sihirbaz yapıyorum. Pı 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 pı. Tövbe estağfurullah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aha dur, bebeğin sembolünü aldı.
Kapıyı kapalı tut, kapıyı kapalı tut. Yo, açtım bile çoktan. O cehenneme, cehenneme gidiyoruz lan. <coughs> Cehenneme mi gidiyoruz lan biz? Ananı. Ananı. Çok korktum. Çok korktum, altıma ettim. Cehenneme gidiyoruz arkadaşlar. Allah bize cehenneme yolluyor galiba. Bebe yaptıklarımız için aslında bebeğin cehenneme gitmesi lazımdı ama. Hayır. Kurtar beni. Onu neden buraya getirdin? Sana mı soracağım? Oha. Bu sefer değil. Yuh. Böyle son var. Dur. Böyle son mu vardı? Dur. Oynadığınız için teşekkürler. Bu bir son değil. Yeni bölümler, sırlar, kıyafetler ve dahası. Bu arada tamam bitebilir. En güç, en güncel haberler için Twitter, Discord ve TikTok'tan bizi takip edebilirsin. Yo. Sana mı soracağım? Hmm. Ben sıfırlamayacağım. Arkadaşlar bu kadardı video. Kanalıma abone olup like attıysanız videoyu kapatıyoruz. Bay bay.